Merhaba arkadaşlar. Sizin işinizi kolaylaştırabilmek için, yani kendi işimi de kolaylaştırabilmek için program hazırlıyorum. Bir muhasebe programı, zirveden daha basit bir şey planlıyorum. Umarım olur. Bu şekilde kasa işlemleri, stok işlemleri, cari hesap işlemleri, fatura işlemleri, banka işlemleri olarak şimdilik henüz sadece deneme aşamasında versiyon bir sıfır dedik. Tabi buraya imzamızı attık. Stok tamamlama. Neyse, bunu daha sonra tanıtacağım. Şu anda tanıtacağım şey personel takip formu. Bunu geçelim. Şimdi ben buraya personel listesini ekledim, her şeyi ekledim. Buraya A A B B yazdım. Sadece kendi ismim var. Buraya resim ekleme butonu koydum. Belki bunu çıkartırım. Çok lazım değil aslında resim. Buraya personel kartı. Burada bütün bilgilerimiz var. Birkaç tane mesela şuraya iki saat gecikme yazdım. Avans almışım iki yüz yirmi iki lira. iki saatten dolayı kırk bir lira kesintim var. beş bin lira maaşımdan. Toplam alınacak para dört bin yedi yüz otuz altı lira. Bu şekilde ee, tek yerden görebilmek için personele numarasını biliyorsanız numarayla bu kesintileri ekledikten sonra çok fazla yavaşladı Excel. Çünkü bu kesintilerde çok fazla formül var. Topluyor, çarpıyor, çıkartıyor, tarih koyuyor. O yüzden çok yavaşladı. Ondan önce yani böyle yavaş kesintileri silelim. Silelim bu kesintileri. Buna başka bir formül düşünelim. Şimdi avans. Burada avans kısımları var. İsim isim kendisi ayırıyor burada. Mesela Önder İlter'e tıklayalım. Ne demiş? Dördünde iki yüz elli lira, beşinde iki yüz yirmi iki lira. Bunları açıklamada ekleyebilirsiniz de. Bunlar genelde avans olduğu için ya elden alır ya kredi kartıyla alır. Çok Gerek yok. Şimdi kesintileri sildik. Buraya biz değer yazmayalım. Sıfır diyelim. Kesintileri sonradan elle ekleyelim. Kesintimiz olmasın. Bakın dört yüz yetmiş iki lira oldu. Avansa gelelim. Hadi bunu da ben almış olayım. Ne oldu? dört yüz yirmi iki lirada maaş bitti. dört bin liraya düştü. Bakın. Bu şekilde avansı takip ediyoruz. Burada hafta sonu ve hafta içi olarak mesaileri yazdım. Hafta sonu çarpı iki. Yani yaptığım mesaiyi iki ile çarpıyoruz. Hafta içini de bir ile çarpıyoruz. Böyle iki saat iki saat ben mesai yapmış olayım. Bu hafta sonu dört saat yapmış olayım. Şimdi bunlar otomatik olarak burada formülü görüyorsunuz. Hepsini buradan çarpıp tekrar benim puantajıma ekleyecek. Mesai on dört saat. on dört saat mesai yapmışım. Bu on dört saatin içinde hafta sonu ve hafta içi var. Buraya toplam on dört saat yazdım. Bunu e, günlük ücret çarpı ikisi ve çarpı bir hafta içi mesai yaptıysanız bir ile, hafta sonu mesai yaptıysanız iki ile çarpılıyor biliyorsunuz. Buraya ekliyor. dört bin üç yüz doksan yedi lira oldu. Ben biraz daha mesai yapayım hafta sonu. dört saat. Hadi altı saat daha yapmış olayım hafta sonu. Maaşım ne oldu? dört bin sekiz yüz. Yeter, Allah bereket versin. Şimdi bu kesintiler olayına bir çare bulmamız lazım. Bir çare. Bunu puantajdan kesemeyiz. Bakın bu şekilde az önce girmiyordu. Şimdi ikinci personele geçelim. Şak diye girdi. Gördünüz mü? Kesintileri geçince üçüncü personele geçelim. Üçüncü personelde neyse bir de kalsın. Burada personele ve tarihe şunların ikisine dokunmuyoruz. Aramayı mesela personel arıyoruz. Önder İlter yazıp enterladığımız bak personel no'su buradan otomatikmen isim soy isime dönecek. Ama buraya tıklarsanız böyle personel no veya isim soy isim varken personel no'ya tıklarsanız formül bozulur. O yüzden sadece aramayı buradan yapın. Bu aktif günün tarihi. Yani kendisi otomatik her gün değişir. Buraya da e, formülleri buraya aktarabilmek için bir yer oluşturdum. Burayı da gizleyebiliriz aslında.
Gizli sütunları. Bununla işimiz yok. Bunları kullandık. Personel listesi. Şimdi kesintilere nasıl bir çare bulabiliriz? Şöyle yapalım. Kesintileri direkt ana maaşımdan kessin benim. Şöyle yapalım bana. Bir iki tane. Bir iki üç. Ee, bir personel herhalde üçten fazla kesinti yaptırmaz ya. iki saat, üç saat, iki saat, üç saat geç kalacak değil her gün işe. Şöyle yapalım buraya. Kesintiler diyelim. Mümkün olduğunca az formül kullanarak Excel'i yavaşlatmadan yapalım. Buraya ne diyelim? Maaş. Maaş. Buraya günlük. Buraya saat. Saatlik. Saatlik demeyelim. Yanlış anlaşılır. Maaş. Kaç alıyormuşum? beş bin. İyi para. İkinci personel dört bin. üç bin. Şimdi günlüğümüzü hesaplamak için beş bin lira tahmini ay beş bin lira bölü otuz diyelim. Daha sonra bu arkadaşlara bu iyiymiş. Eşittir diyelim. Günlüğümüzü genelde yedi buçuk saattir ama biz bölüme sekiz saat üzerinden hesaplayacağız. üç personelim olduğu için şimdilik böyle yapıyoruz. Şuraya da üç tane yaptığımız için üç tane kesinti koyalım buraya. Şuna da aynı kesinti. Aslında saatte yazabiliriz de. Şimdi buraya eşittir. Saatlik ücretimizi çarpalım. Kesinti birle. Bunu bu şekilde çekersem olmaz ama neyse kendim düzeltirim.
Üç tane var. iki saat geç kalmışım işe. iki saat. bir saat geç kalmışım. Şimdi evet, bunun formülünü burada yan yana çektiğimiz için elle düzeltelim. Bunu T iki yapalım. Aynı şekilde bunu da T iki yapalım. beş saat işe geç kalmışım. beş saat işe geç kalırsan gelme zaten. Tamam, bunları bu şekilde kaç personelim varsa yazabiliriz. Şu günlükle artık işimiz yok. Çünkü günlüğü aa, o zaman formül değişecek. T iki olmayacak burası. Günlüğü şöyle o zaman gizli diyelim. Günlüğü neden kaldırdım? Günlük zaten puantajda tutulacak. Zaten adam bir gün gelmediği zaman burada ne diyeceğiz? Ee, haftalık izin. Haftalık izin yazılacak zaten gelmediği zaman. Veya işe gelmedi, izinsiz. İz. Bunlar zaten tam gün buradan tutulduğu için orada günlük ücretin yazmasının bir anlamı yok. Personel kartı. Personel listesi. Evet, kesintileri de şöyle yapalım. Tüm kenarlıkları diyelim. Buraya ayrı bir renk verelim ya. Puantajımızla bir olmasın. Bunlar da neyse, bunlar şimdi böyle kalsın. Ben düzenleyince tekrar bakarız.